Uyan Sultan Aziz uyan, kan ağlıyor bütün cihan. Sultan Abdülaziz otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altı günü bir askeri darbeyle tahttan indirildi ve ondan beş gün sonra kanlar içerisinde ölüsü bulundu. Bu yakın tarihimizin dönüm noktasını bugün sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Mustafa Armağan YouTube kanalı bundan sonra da bu şekilde faydalı ve nitelikli paylaşımlarla sizleri abone olmaya davet ediyor. Kanalımızı takip edin, abone olun, videolarımızı paylaşın ve etrafınıza duyurmaya gayret edin. Hepinizden bunu özellikle istirham ediyorum. Efendim, yıl bin sekiz yüz yetmiş altı on Mayıs. Bugün on Mayıs günü bir anda o zamana kadar pek fazla sesleri solukları çıkmayan medrese talebeleri harekete geçtiler ve sokaklarda bağırarak bazı isteklerde bulunmaya başladılar. Hiç o zamana kadar görülmemiş bir hadise ve bu hadise halk arasında şaşkınlıkla karşılandı ama bu aslında bir darbenin ayak sesleriydi. Tıpkı bin dokuz yüz altmış yılında yirmi yedi Mayıs darbesinden önce öğrenci hareketlerinin başlatılmasında olduğu gibi bin sekiz yüz yetmiş altıda da yine bir Mayıs günü bu hareket başladı ve neticede bunun arkasından kabine değişti. Kabine değişince kabine değişikliğinin nasıl olacağı önceden planlanmıştı ve bu kabine değişikliğiyle darbeciler iktidarın üst noktalarına konumlandırıldılar. İşte bu Sultan Abdülaziz'in devrilmesine giden yolda en önemli eşikti. Çok kritik pozisyonlara gelen darbeciler ve Hüseyin Avni Paşa, Serasker Hüseyin Avni Paşa, Mithat Paşa ve Şeyhülislam. Bunlar kritik noktada geldikten sonra bu sefer Süleyman Paşa askeri okul müdürüydü, başkanıydı. Bunların hareketi koordine edildi ve sonuçta otuz Mayıs günü düğmeye basıldı. Bir yandan e, Şam'dan İstanbul'a getirilmiş olan askerler sarayın etrafına, Dolmabahçe Sarayı'nın etrafına dizildiler. Öbür tarafta donanma Sultan Abdülaziz'in gözü gibi baktığı ve neredeyse ömrünü vakfettiği Osmanlı donanması ki dünyada üçüncü donanma olarak meşhur olmuştu. Saraya toplarını çevirdi ve sarayın karşısında pozisyon aldı. Böylece padişahın tahttan indirilmesini tebliğ etmeye sıra geldi ve denizden yanaşan bir geminin içerisinden çıkan heyet ellerinde uydurma bir fetva ile Sultan Abdülaziz'e akli dengesinin yerinde olmadığı, e, hazineyi israf ettiği ve içeride bir kötü yönetim gösterdiği gerekçeleriyle hal edildiğini, tahttan indirildiğini tebliğ etti. Fakat akli dengesi yerinde değil diye hal fetvası verilen Sultan Abdülaziz bir iki gün sonra yeni tahta geçen, kendisinin yerine tahta geçirilen beşinci Murat'ın, Sultan beşinci Murat'ın huzuruna bir mektup yazdı ve bu mektup bugün edebiyatçıların dahi yazamayacakları kadar güzel, yerinde ve el yazısıyla yazılmış belge olarak elimizde. Hiçbir şekilde burada yazılanlar doğru değildi ve Sultan Abdülaziz tahttan indirildi. Peki neden indirildi? Asıl önemlisi burası.
Şimdi bir büyük manzarayı görelim. Ondan sonra detaylara ineceğiz. Büyük manzara neydi? Tanzimat bin sekiz yüz otuz dokuz, Gülhane Hattı Hümayun'u. Tanzimat bin sekiz yüz otuz dokuz yılında ilan edildikten sonra zaten daha önce de bu başlamıştı yavaş yavaş. Fransa'nın Türkiye üzerindeki etkisi ortaya çıktı ve Fransa Türk dış politikasında ve kültür hayatında belirleyici bir ülke haline geldi. Şimdi bu etki Reşit Paşa, Mustafa Reşit Paşa, da ondan sonra Sadrazamlığa geçen Ali Paşa, ondan sonra Sadrazamlığa onun yerine de geçen Fuat Paşa dönemlerinde devam etti. Türk dış politikasında büyük ölçüde bir Fransız eğilimi ve İngiliz eğilimi arasında bir mücadele vardı ama ağırlık Fransa'daydı. İşte Fuat Paşa'nın ölümü üzerine bu sefer Sultan Abdülaziz onların yerine dizginleri eline geçirmeye çalıştı ve ondan sonraki süreçte artık dümende Sultan Abdülaziz vardı. Ama bu arada Mahmud Nedim Paşa faktörü devreye girince neden oldu? Rusya devreye girdi ve Rusya kendisine yakın olan bir sadrazamın sadarete geçirilmesini istedi. Bunun üzerine Mahmud Nedim Paşa getirildi. Ve böylece Osmanlı'nın politikası Rusya ile Fransa arasında sıkışmaya başladı. Bu süreçte bin sekiz yüz yetmiş bir yılının akabinde yavaş yavaş bu ikisinin arasında sıkışan Osmanlı bir başka güçle tanışmaya başladı ki bu başka güç Sir Henry Eliot'un Türkiye'de temsilcisi olduğu İngiltere. Demek ki Fransa, Rusya ve yeni bir aktör Osmanlı'yı kendi kontrolüne almak için mücadeleye giriyor. Görüyorsunuz bugün olanlar neredeyse bin sekiz yüz yetmiş altı yılında bin sekiz yüz yetmişlerde yaşadıklarımızın bir benzeri. Türkiye şu anda Amerika ile Rusya arasında, Çin arasında dengeleme pozisyonunu yakalamaya çalışıyor. O zaman da Fransa, Rusya ve İngiltere. Böylece Türkiye'de Rus etkisinin arttığını fark eden, Fransa'nın da etkisini yavaş yavaş kaybetmekte olduğunu gören İngiltere devreye girmek ve Türkiye'deki yönetim aygıtını kendi kontrolüne almak için bir atakta bulundu. İşte bu bin sekiz yüz yetmiş altı darbesidir. bin sekiz yüz yetmiş altı darbesi büyük ölçüde İngiltere'nin Türkiye'yi kontrolü altına almak için giriştiği bir darbe olarak tarihe geçecek ve ondan sonraki süreçte Sultan Abdülhamid'in dengeyi sağlayana kadar ki atraksiyonlarıyla bu İngiltere'nin Türkiye'deki emelleri devam edecek. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında darbenin yapılması kimin işine yaradı diye sorduğumuzda elbette İngiltere'nin işine yaradı. Çünkü Rusya'nın karşısında Türkiye İngiltere'nin kucağına itildi. Böyle bir manzarayı ne zaman göreceğiz? Hemen akabinde Sultan Abdülhamit devrinde yaşanan hadiselerden. Şimdi bu dış politika analizimizi şöyle devam ettirelim. Darbe yapıldı. İngiltere Sultan Abdülaziz'e karşı bir darbenin içerisinde yer aldı ve bu darbeyi finanse etti, organize etti ve Türkiye'de Sultan beşinci Murat'ın tahta geçmesini sağladı. Sultan beşinci Murat daha önce mason yapılmış olan bir Osmanlı şehzadesiydi. Daha bin sekiz yüz yetmiş iki yılında mason yapılmış ve tekris edilmiş. Bunun için, bugünler için hazırlanmıştı ve böylece bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Sultan Abdülaziz tahta indirilince yeğeni beşinci Murat tahta çıkartıldı ve bir mason şehzade ilk ve son defa Osmanlı tahtına oturdu. Şimdi bu hadise bir anda dünya basınında ve Batı mahfillerinde çok olumlu bir rüzgar estirdi Osmanlı lehine. Çünkü Osmanlı çağdaş bir padişaha kavuşmuştu. İşte sanattan anlıyordu, modern özellikleri vardı. Bu bakımdan takdir edilen bir taht değişikliği oldu bu. Ondan sonraki e, süreçte e, Sultan Abdülaziz'in öldürülmesi üzerine beşinci Murat'ın akli dengesi bozulacak ve onunla da bu işi götüremeyeceklerini anlayanlar, özellikle Mithat Paşa takımı ki İngilizcilikleriyle temayüz etmiştir. Sultan Abdülhamit'le anlaşma yolunu arayacak ve Sultan Abdülhamit başlangıçta onların isteklerini yerine getirir gibi davranıp daha sonra çalımını atıp onların tasfiyesini sağlayacak ve böylece bin sekiz yüz seksenlerden sonra artık İngiltere, Fransa, Batı mahfilleri Sultan Abdülhamit'ten şikayet etmeye başlayacaklar. Demek ki Türkiye bir dış müdahalenin kıskacında bin sekiz yüz yetmiş altı yılını geçiriyor. bin sekiz yüz yetmiş altı yılı Osmanlı tarihinde üç padişah yılı olarak nitelendirilir. Sultan Abdülaziz, arkasından beşinci Murat, hemen arkasından üç ay içerisinde üçüncü padişahı Osmanlı tahtı görür. Mayıs ayında padişah değişikliği ve Ağustos ayında ikinci padişah değişikliği yaşanır. Dolayısıyla bu üç padişah yılı Osmanlı tarihinin kırılma noktasıdır sevgili seyirciler. Bu kırılma noktasını anlamadıkça Sultan Abdülhamid'in ne yapmak istediğini, otuz üç yıl içerisinde bu düzeni restore edip bozulan dengeyi yeni bir raya oturtmak için nasıl geceli gündüzlü çalıştığını ve bu ihtiyacı neden duyduğunu anlayamayız ve anlatamayız. Sultan Abdülaziz'in hal fetvası budur. bin sekiz yüz yetmiş altı yılındaki darbenin bir İngiliz darbesi olduğunu bize kim söylüyor? Bakın, Robert Kolej'in müdürlerinden George Washburn hatıralarında bunu anlatıyor. Diyor ki tahttan indirme hadisesinin ana destekleyicisi Mithat Paşa'ydı ve Sultan Abdülaziz'i tahttan indirme planlarını bizzat İngiliz gizli servisinin desteğiyle Sir Henry Eliot'la birlikte planlamışlardı. Bir gün önceden Akdeniz filosu, İngilizlerin Akdeniz filosu eğer gerekli görülürse İstanbul'a girmek için Çanakkale açıklarına gelmişti. Sevgili seyircilerim, o kadar enteresan bir cümle okuyorum ki bir kere açıkça Mithat Paşa'nın İngilizlerle anlaşarak ve İngiliz elçisi Sir Henry Eliot'la birlikte bu darbeyi planladıkları ve gerçekleştirdiklerini söylüyor. Ama İngiliz filosu Çanakkale açıklarına kadar gelmiş. Eğer darbe başarılı olmazsa telgrafla kendilerine bir haber verilecek ve darbenin başarılı olmaması ihtimali karşı İngiliz filosu gelip darbeyi tamamlayacak ve işi bitirecek. Bu kitapta açıkça İngilizlerin bu darbeyi yaptıkları ve yaptırdıkları ifade edilmekte. Geldik Sultan Abdülaziz'in nasıl öldürüldüğüne. Sultan Abdülaziz'in neden öldürüldüğünü, neden şehit edildiğini gördük. Şimdi Nasıl şehit edildiğini konuşacağız. Sultan Abdülaziz'in Feriye Sarayı'nda darbeden beş gün sonra kanlar içerisinde cesedi bulundu ve bir kan gölünün içerisinde yatarken kapıyı kırıp içeriye girdiler. Bu sırada yanında bir Kur'an-ı Kerim açıktı ve Kur'an-ı Kerim'in bir kısmı kana bulanmış vaziyetteydi. Fakat bu nasıl olmuştu? Nasıl intihar ederdi bir Osmanlı padişahı Kur'an okurken aklına gelip de ya ben de biraz kalkıp intihar edeyim mi dedi. Yani bu kadar dinine düşkün, bu kadar Avrupa'ya giderken zemzem suyuyla abdest almak için fıçılarla zemzem suyu götürmüş olan bir padişahın intihar etmesi zaten e, muhal bir ihtimal ama zaten biraz önce Kur'an okurken kalkıp da bir insanın şimdi de intihar edeyim diye düşünmesi büsbütün imkansıza yakın bir durum. Mesele şu, dediler ki iki bileğini keserek intihar etti. Bunu hem bin sekiz yüz yetmiş altı yılında hem İttihat Terakki ve Cumhuriyet dönemlerinde ısrarla intihar etti, intihar etti. Niye intihar etti diye söylediler. Çünkü onu sevenler tepki göstermesin, reaksiyon göstermesin ve bir şekilde intihar etmiş bir padişahı, intihar etmiş bir yöneticiyi kimse savunamayacağı için hem dinen hem de e, bir siyasi olarak savunulamayacağı için bu yola başvurdular. Ama deliller bize tam tersini söyleyecek. Bir insanın elindeki bir makasla, bir bıyık makasıyla, sakal makasıyla iki bileğini birden kesmesi mümkün mü ve buna bir insan neden ihtiyaç duyar? Güya Abdülaziz çok azametli bir padişahmış, çok gururlu bir padişahmış, tahttan indirmeyi göze alamamış ve bunu kaldıramadığı için bir makas istemiş. Makası e, almış, önce sağ eliyle sol elinin bileğini e, kesmiş. Kestikten sonra içindeki o atar damarı bulmuş, onu da kesmiş. iki buçuk santim derinliğinde kesiyor. Çok kalın bilekli bir padişah, vücutça tıknaz ve çok güreşçi gibi, hatta gençliğinde güreş yaptığı biliniyor. İki buçuk santim kesecek ve içindeki damarı bulup o damarı da kopartacak. Hadi bunu yaptı diyelim. Bu bir ihtimal yapılabilir. Ama şimdi elinden kanlar fışkıran, o sinirler ne kadar inmiş olan yaranın kan fışkıran eliyle makası alacak ve bu sefer sağlam elini o e, titreyen ve e, zangır zangır titreyip kan fışkıran eliyle sağlam bileğini üç buçuk santim kesecek. Bu olmaz. Çünkü bir insan diyelim ki intihar etti, bir eylemde bulundu. Bu anda artık vücut insanın iradesini devreden çıkartır. Yani aynı anda hem kalbine bıçak saplamak hem kafasına tabancayla ateş etmek mümkün değildir. İkisinden birisini yaparsınız. Ama yaptığınız anda vücut bir anda kendisini koruma refleksine girer. Hani bir uçurumdan düşerken bir ota, bir dala bile tutunmak için nasıl e, çırpınırsa insan, intihar etmiş olsa bile, burada da aynı refleks devreye girer. Dolayısıyla iki bileğini niye kessin sonra? İntihar etmek istiyorsa tek bileğini keser, kan akar ve Ölür. Niye iki bileğini kesmiş olsun bir insan? Yani bunun bir mantığını bugüne kadar izah eden olmadı. Nitekim adli tıp yetkilileriyle yaptığımız görüşmelerde de böyle bir hadisenin imkansıza yakın olduğu ifade edildi ve bununla ilgili de bir takım bulgular önümüze konuldu. Ayrıca da burada görgü şahitleri Pervin adlı bir cariyenin gördükleri, içeriden kapının arkasından bir gürültü geldiğini, padişaha makası verdikten sonra padişahın makası alıp sakalını kısalttığını, ondan sonra içeriden Kur'an-ı Kerim sesi geldiğini, Kur'an-ı Kerim okurken içeride bir boğuşma sesleri duyduğunu ve bunun üzerine koşup aşağıya haber verdiğini, Mabeyinci Fahri Bey'in dur o işi biz hallederiz diye kimseye ses şey yapmadan kendisinin koşturmasını engellediğini, ondan sonra çıkıldığında da kapı kırılıp içeri girildiğinde de sultanın kanlar içerisinde yerde yattığını anlattı. Bu arada bir başka görgü şahidi de Marko Paşa tam karşıda, karşı yakada evinden bakarken Sultan Abdülaziz'in bulunduğu Feriye Sarayı'nın camından birkaç kişinin atladığını gördüğünü bize anlatmış. E bu anlatılar bir başka gerekçeyle bütünleştirildiğinde çok manidar bir tablo ortaya çıkıyor. Ne oluyor? Sultan Abdülaziz önce Topkapı Sarayı'na götürülüyor. Topkapı Sarayı'nda nereye götürülüyor? Hani şu meşhur bir laubali pozisyonda çekilmiş olan hani e, iki tane yardımcı omuzuna elini dayamış duruyor. Bu bir padişaha adeta bir hamal elbisesi giydirmişler ve onunla alay edercesine bu resmi çektirmişler. Kargopulo adlı bir fotoğrafçıya. Sultan Abdülaziz kimin odasına konuluyor? Sultan üçüncü Selim'in odasına. Sultan üçüncü Selim'in başına ne gelmişti? Orada şehit edilmişti. Yani Topkapı Sarayı'na götürüldüğü zaman Sultan üçüncü Selim'in odasına konulması dahi onun öldürüleceğinin bir işaretiydi. Senin deden burada can vermişti, seni oğlunun odasına koyuyoruz ve sonunu bekle mesajı vardı. Abdülaziz Han bunu anladı ve kardeş e, yeğeni olan beşinci Murat'a mektup yazarak buradan kendisinin başka bir yere naklini istedi. Feriye Sarayı'na, yani Boğaziçi kıyılarında bir başka tali saray burası, nakledildi. Ama nakledilirken bu saraya aynı zamanda dört tane pehlivan bahçıvan kadrosuyla bir iki gün önce tayin edildi ve onlar sanki orada bahçıvanmış gibi işe alındı. İşte bu dört kişi, işte Boyabatlı Mehmet, işte Yozgatlı Mustafa vesaire, bu dört kişi pencereden girmek suretiyle Abdülaziz Han'ı Kur'an-ı Kerim okurken yakaladılar. Orada bir boğuşma oldu. İki tanesi dizlerine oturdu, ikisi de ellerini tuttu ve ellerini iki bileğinde kesmek suretiyle şehadet şerbetini ona içirdiler. Bunlar nerede ortaya çıktı? Sultan Abdülhamid bin sekiz yüz seksen bir yılında beş yıl sonra İstinaf Mahkemesi'ne dava açarak amcasının katlinin soruşturulmasını ve araştırılmasını istedi, dava açtı. Bunun üzerine Yıldız Sarayı'nın bahçesinde çadırlarda, Çadır Köşkü denilen yer, çadırlarda iki gün süren bir yargılama oldu. Bu iki günlük yargılama Yıldız Mahkemesi diye tarihe geçer. Bu yargılamada Mithat Paşa olsun, işte Mütercim Rüştü Paşa olsun, Serasker Hüseyin Avni Paşa yargılanamadı. Çünkü hemen kısa bir süre sonra, bu tahttan indirme hadisesinden kısa bir süre sonra saraydaki bir hanımın akrabası olan Çerkez Hasan tarafından Bakanlar Kurulu toplantısı basılmak suretiyle Hüseyin Avni Paşa ve bir başka paşa da burada vuruldu. Böylece o öldüğü için onunla ilgili bir yargılama yapılmadı. Ve bu yargılamada kimler vardı? Önce fıkhi bir mahkeme, hukuk, şer'i bir mahkeme. Ondan sonra bu sefer yani laik hukuka göre de bir yargılama yapıldı. O, bununla da yetinilmedi. Bir şura, Gazi Osman Paşa'nın da için olduğu bir şuraya bu kararlar incelettirildi. Hatta o kadar hassas davranıldı ki Mithat Paşa'yı yargılarken mahkeme başkanı Süruri Efendi bir zamanlar Mithat Paşa ile Tuna vilayetinde aralarında bir soğukluk geçtiği için ve benim vereceğim hüküm şaibeli olabilir diye Hristofyadis diye bir Rum vardı yardımcısı. Kendisi ayrıldı, o Rum'u oturttu başkanlık koltuğuna ve onun tarafından yargılanması sağlandı. Böylece çok hassas bir şekilde ve bütün kararlar defalarca süzgeçten geçirildikten sonra bu mahkemede Sultan Abdülaziz'in öldürüldüğü ve bu işi tezgahlayan, planlayan, gerçekleştirenler idama mahkum edildi. Fakat Sultan Abdülhamid'in bir özelliği idam cezalarını affetmesi ve sürgün veya da müebbet hapse çevirmesiydi, kürek cezasına çevirmesiydi. Bu mahkumlar kürek cezasına çarptırıldı ve işte Mithat Paşa'lar Taif'e gönderildi. Diğerleri başka hapishanelere. Böylece Yıldız Mahkemesi kararlarıyla da, bir mahkeme kararıyla da Sultan Abdülaziz'in şehadeti tasdik edilmiş oldu. bin sekiz yüz yetmiş altı darbesi bizim daha sonraki darbe tarihimizin bir bakıma başlangıcı oldu ve bin dokuz yüz altmış darbesini yapanların ve daha sonraki darbeyi yapanların da önünde bir yönetim değişikliğinin nasıl yapılacağına bir model olarak kullanıldı ve maalesef kanlı bir darbe olmak suretiyle de Osmanlı tarihinin en unutulmaz, en lekeli sayfalarından birisini teşkil etti. Bunun temizlenmesi Sultan Abdülhamid'e düştü ve onun açtığı bu otuz üç yıllık beyaz sayfayla kısmen Osmanlı yönetimi bir raya oturmuş oldu, kısmen restore edildi ve o sayede de yirminci yüzyılın ilk çeyreğine kadar bu devlet ayakta kalabildi. Ama halk uyan Sultan Aziz uyan, kan ağlıyor bütün cihan diye arkasından ağıtlar yaktı. Hatta daha Öldürülmeden önce etrafta bir takım dedikodular başlamıştı bu beş gün içerisinde ve halk Sultan Abdülaziz'i tekrar tahta çıkartmaya kalkar diye öldürüldüğünü de biliyoruz. Dolayısıyla Sultan Abdülaziz'in öldürülmesi ne kadar sevildiğini, halk tarafından ne kadar benimsendiğini gösteren çok çarpıcı bir hadise. E, ve bu Sultan Abdülhamit de amcasının yaşadığı bu hadiseyi hiç unutmadı ve kendisinin de benzer bir darbe ile karşılaşma ihtimaline karşı son derece müteyakkız bulunmak ve Hafiye Teşkilatı'nı kurmak zorunda kaldı. Böylece sonraki tarihimizi de belirleyen bir hadise. Allah gani gani rahmet eylesin. Sultan Abdülaziz'e rahmetler diliyoruz. Gerçekten mümin ve muttaki bir padişahtı ve Osmanlı'yı tekrar bir cihan devleti haline getirmek, güçlü bir devlet haline getirmek için elinden geleni yaptı. Ama bahsettiğim gibi yurt dışında bulunan dış güçler onun altını bu şekilde içeridekileri kullanarak, galiba darbe modelimiz de bu, dış bir müdahale olmadan, dışarıdan bir etki olmadan ve bir finansman artı destek olmadan bunlar yapılamıyor. Aman dikkatli olalım, aman hepimiz darbeye karşı müteyakkız olalım. Bunları defalarca anmak ve hatırlamak hepimizin boynunun borcu. Efendim, bugünkü sohbetimiz burada bitti. E, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı e, özellikle ihmal etmeyin ve size ne tür programlar sunmamızı istiyorsanız bunları da belirtin. Bundan sonra hangi konuları ele alalım onları da e, dile getirmenizi istirham ediyoruz ve inşallah yeni bölümlerde sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.